Bismillahirrahmanirrahim. Sa'd bin Ubâde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki: Ya Resulallah, anam vefat etti. Onun adına hangi tür bir sadaka yapayım? Deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elma buyurdu. Su buyurdu, su. Yani onun adına su dağıt buyurdu. O da mübarek bir kuyu kazdı ve annesi adına o kuyudan Müslümanların istifade etmesini sağladı. Şimdi bu sıcak günlerde hakikaten yapabileceğimiz en basit ve en kolay bir ibadet, bir sevap geçmişlerimiz adına nedir? Su dağıtmaktır. Cebrail aleyhisselam yeryüzüne inseydim iki şey yapardım. Bir, selam verirdim. İki, su dağıtırdım buyuruyor. Hakikaten güzel adetler var. Kimisi sebiller koyuyor dükkanların önüne. Ama bunu geliştirelim. Daha fazla inşallah Müslümanlara su ikram edelim ya. Bak Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Vefat etmiş anası adına yapabilecek en kıymetli sevap, en kıymetli sadaka nedir? Su dağıtmaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala hepimizin geçmişlerine rahmet eylesin.